yirmi beş T L'ye aldığım bir Hindistan cevizinden neler yapıyoruz? Cevizimizin kabuğunu soyuyoruz. Deliklerinden birini delip içindeki suyu boşaltıyoruz. Yardımcı bir aletle cevizimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Çatal ve bıçak yardımıyla cevizimizin içerisindeki Hindistan cevizini çıkarıyoruz. Daha sonra bunların kabuklarını soyup bir kaba alıyoruz. Aldığımız bu kabı mikserden geçiriyoruz. Tülbent yardımıyla cevizimizi süzüyoruz. Süzülen sütümüzü bir kavanoza alıyoruz ve buzdolabına koyuyoruz. Bir gün dolapta bekledikten sonra sütümüzün üzerinde yağ birikmiş olacak. Bu bildiğimiz Hindistan cevizi yağı. Yemeğimizde ve cildimizde bu yağı kullanabilirsiniz. Hindistan cevizimiz, Hindistan cevizi yağımız ve sütümüz hazır. İkiye böldüğümüz cevizimizden kase yapıyoruz. Burada iki adet zımpara kullanıyoruz. Bir tanesi kalın ve bir tanesi ince olmak üzere. İnce tarafı en son hem dışına hem içine kullanıyoruz. Bu işlem oldukça zor. Bayağı zaman aldı. Uzun süre bu şekilde devam ediyoruz. Minik ellerin yardımı olmazsa olmaz. Ve sonuç. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.